Almanya için uzun dönem, D tipi ve kısa dönem, C tipi, vize süreçleri birbirinden farklıdır. İşte her ikisi hakkında detaylı bilgiler. 1. Kısa dönem vize, C tipi, kısa dönem vize, 90 güne kadar Almanya'da kalmanıza izin verir ve çoğunlukla turistik, aile ziyareti veya iş seyahatleri için tercih edilir. Schengen bölgesinde geçerlidir. Başvuru süreci, başvuru formu, Almanya Konsolosluğu veya Almanya Vize Merkezi'nin web sitesinden başvuru formu doldurulmalıdır. Gerekli belgeler, pasaport, biyometrik fotoğraf, seyahat sağlık sigortası, uçuş rezervasyonu, konaklama bilgileri, finansal durum belgeleri gibi belgeler gereklidir. Randevu ve başvuru, vize başvurusunda bulunmak için vize başvuru merkezi veya konsolosluktan randevu alınır. Biyometrik veri, parmak izi verme zorunluluğu bulunmaktadır. Değerlendirme süreci, başvuru, genellikle 15 iş günü içinde sonuçlanır. 2. Uzun dönem vize, D tipi, Almanya'da 90 günden uzun süre kalmak isteyenler, eğitim, çalışma, aile birleşimi gibi amaçlarla, uzun dönem vizeye başvurmalıdır. Bu vize, Almanya'da oturum izni almak için gereklidir. Başvuru süreci, başvuru formu, Almanya Konsolosluğu veya Almanya Vize Merkezi'nin web sitesinden temin edilir ve eksiksiz doldurulur. Gerekli belgeler, pasaport, biyometrik fotoğraf, sağlık sigortası, kalacak yer belgesi, Almanya'da eğitim veya iş kontratı gibi belgeler istenir. Dil yeterliliği, özellikle aile birleşimi ve eğitim vizelerinde Almanca dil yeterliliği sertifikası, genellikle A1 seviyesinde, talep edilebilir. Randevu ve mülakat, konsoloslukta mülakat yapılır ve başvuru detaylı bir şekilde değerlendirilir. Değerlendirme süreci, uzun dönem vizeler, kısa dönem vizelere kıyasla daha uzun süre içinde sonuçlanabilir. Süreç 1-3 ay sürebilir. Dikkat edilmesi gerekenler, uzun dönem vizelerde, Almanya'ya vardıktan sonra oturum iznine başvurmanız gerekir. Çalışma ve eğitim vizelerinde Almanya'daki iş veya eğitim yerinizden bir davet mektubu istenebilir. Her iki vize türü için de süreçler oldukça dikkat gerektirir ve güncel şartlar sık sık değişebilir. Bu nedenle başvuru öncesinde en güncel bilgileri Almanya Konsolosluğu veya vize başvuru merkezlerinden doğrulamanız önerilir.